Herkese selamlar arkadaşlar. on üç Ağustos Cumartesi İddaa tahminleriyle Winners T V'de beraberiz. Bu cumartesi günü için sizlere iki tane kupon paylaşımı olacak bu videoda. Bir tane günün kuponunu paylaşacağız. İki maçtan oluşan bir kupon. Bir de korner kuponumuz olacak ki korner kuponlarımızda ne kadar başarılı olduğumuzu bizi takip eden arkadaşlarımız biliyor zaten. Bu videoda bu cumartesi bir korner kuponu eklemek istedik ve sizlere bu şekilde bu videoda iki kuponla karşınızda olacağız arkadaşlar. Şimdiden değerlendirecek herkese bol şanslar diliyorum. Güzel bir bülten görünüyor. İnşallah hem cumartesi hem pazar hepimiz adına güzel, keyifli ve kazançlı geçer. E, bu videoda sizlere bir de maç skoru sorumuz olacak. Günün maçı Galatasaray Giresunspor Türkiye Ligi'nde, kendi ligimizde. Bu maçın skorunu doğru bilen iki kişiyi Ağustos sonuna kadar Katıl Telegram V I P grubumuzda misafir edeceğiz. Şu anda katıl gruplarımızı yeni kurduk biliyorsunuz. Hem WhatsApp grubumuz var hem de Katıl Telegram V I P. Özellikle Katıl Telegram grubumuzda yeni bir format deniyoruz. Normalde YouTube kanallarının denediği katıl formatından ziyade daha farklı bir format. O yüzden de özellikle bu deneme kısmında sizleri de bekliyorum. Sizleri de gelip görmüş olursunuz. Ben zamanla çok sevileceğini düşünüyorum bu formatın ve çok faydalı da olacağını düşünüyorum. Bu yüzden her videoda böyle skor tahminleri yapacağız. Bunları bilen iki kişi, üç kişiyi her videoda bu gruba dahil edeceğiz. Ağustos sonuna kadar bu şekilde sürdüreceğiz. Bu yüzden sizleri de bu videoda maç skoru yorumlarınızı, aynı zamanda maçla ilgili görüşlerinizi bekliyorum. Özellikle Galatasaraylı arkadaşlarım bu maçla ilgili ne düşündüğünü merak ediyorum. Onlar da yorumlarda bunu belirtebilirler. Bunun dışında bir de biliyorsunuz videolarımıza beğeniler önemli arkadaşlar. Bunu her seferinde dile getiriyoruz. E, tabii ki bu biraz da zorunlu bir şey bizim için. Kanalın böyle daha fazla kişiye ulaşması için buna ihtiyaç oluyor. Yoksa aslında benim için hiç önemli değil. O tuşa basıp basmamanız gerçekten önemli değil ama mecburen bunu da her videoda dile getiriyoruz. Zaten izlediğiniz tüm kanallar dile getiriyor. Ve ben de bunu artık bunu son bir iki seferdir yapmaya başladım. Biraz daha böyle eğlenceli bir hale gelsin istedim ve en azından siz bu şekilde destek olup beğendiğinizde ben de karşılığında size karşı bir teşekkür amaçlı bir ödül koymak istedim. Dolayısıyla her videomuzda artık e, bir artı yüz beğeni geldiğinde biz de bir içerik paylaşacağız ücretsiz grubumuzda. Ama tabii ki bunu şöyle yapmayacağız. Ya işte yüz beğeni gelirse o an işte içimizden geçen bir kuponu paylaşırız gibi değil. Ücretli gruplarımızda yaptığımız içeriklerden herhangi bir tanesini o gün ücretsiz Telegram grubumuzda paylaşacağız. Mesela Perşembe günü ücretsiz canlı kupon paylaşacağız dedik. yüz beğeni, yüz beğeni gelmemesine rağmen ben bunu yaptım yine orada ve geldi o kuponda kazandı ücretsiz Telegram grubumuzda. Cuma da söyledik artı yüz beğeni gelirse Cuma günkü canlı bahislerimizi ücretsiz Telegram grubumuzdan paylaşacağız diye. O da şu anda gelmedi ama bu hafta sonu umutluyum cumartesi gününden. Eğer ki cumartesi günü artı yüz beğeni görürsek cumartesi günü WhatsApp grubumuzda paylaşacağımız korner listesini, biliyorsunuz ki bunu daha önce söylemiştim. Gruplarımızda hafta sonu korner listeleri paylaşıyoruz. Bu korner listesini cumartesi günü ücretsiz Telegram grubumuzdan paylaşacağız. Grup linki de videonun açıklama kısmında mevcut. Şu anda ben listeyi hazırladım. on maçlık bir korner listem var. Bunu da bu gece WhatsApp grubumda paylaşacağım. Eğer ki bu videoda da artı yüz beğeni gelirse Bu listeyi ücretsiz bir şekilde Telegram grubundan paylaşacağım. Böylelikle her videoda WhatsApp grubumuzdan bir kupon olabilir, korner kuponu olabilir, ertesi gün Avrupa kuponu olabilir, katıl Telegram'dan bir kupon olabilir. Bu şekilde her videoya bir ödül koyacağız. Biz de beklediğimiz sayıya ulaştığında ücretsiz bir şekilde bunu paylaşacağız. Karşılıklı bu şekilde bir etkileşim olur düşüncesindeyim. Tabii ki bir taraftan da her platformda tahminlerimize devam ediyoruz. WhatsApp grubumuzda devam ediyoruz. Katıl Telegram'a bu hafta sonu başlıyoruz. Telegram ücretsiz Telegram grubumuzdan paylaşım yapıyoruz. YouTube'dan paylaşım yapıyoruz. Hafta içi tabii ki WhatsApp grubumuzda biz çok devasal bahisler almıyoruz. Hafta içi canlı bahis sayımızı da az tutuyoruz. Kupon sayımızı da az tutuyoruz. Nokta atışı yapıp geçmeye çalışıyoruz. Hafta içi de bir tane ana kupon paylaşmıştık. bir seksen sekizlik İddaa oranı var. Avrupa'da iki altmış bandındaydı hatta bu oran. dört yüz birimden önerdiğimiz bir kupondu ve bu kupon geldi. Bunun yanında canlı bahislerimiz WhatsApp grubumuzda iyi gidiyor. Hafta içi mesela iki tane bahis alıyoruz günde geliyor. üç tane atıyoruz, ikisi geliyor. Böyle gayet güzel gidiyor. Tabii günde on tane yirmi tane bahis önermiyoruz. Bizim pek tavsiye ettiğimiz bir şey değil deliler gibi canlı bahis almak. Az ama öz bahise devam ediyoruz. Tabii ki hafta sonu biraz daha bu sayılar yükseliyor. Grubumuzda hafta sonu ana kupon oluyor, korner kuponu, Avrupa kuponu, e, korner listeleri oluyor. Biraz önce belirttiğim gibi rollingimiz oluyor. Bu şekilde geniş bir şekilde devam ediyoruz. WhatsApp grubumuzla ilgili yine bilgi almak istiyorsanız bizlere Instagram adresim, adresimizden ulaşabilirsiniz. Kullanıcı adımız Winners T V YouTube. E, oradan gene detaylı bilgi alabilirsiniz. Perşembe günü dediğim gibi canlı kupon paylaştık. Ücretsiz Telegram grubumuzda videomuza yüz beğeni gelmemesine rağmen biz gene de yaptık. Gayet güzel bir şekilde bir nokta doksan dokuz orandan geldi. iki seksenden bile alanlar olmuş bu kupon. Özellikle Avrupa oyuncuları yüksek oranlardan almış. Burada da kazandırdık. Her taraftan kazandırmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Tabii ki beklentimiz sizlerin de bize destekte olması. Şimdi cumartesi bültenimize geçersek doğrudan kuponları paylaşayım arkadaşlar. Çok da uzun uzadıya sürenizi de almayayım. Şimdi bir tane video kuponumuz var. Galatasaray Giresun maçını ev bir buçuk üstü dedik. Galatasaray Antalya galibiyetiyle başladı deplasmanda. Tabii ki Antalya biraz daha güçlü bir takımdı ve e, oyuna hakim olmakta zorlandı ama yine de yer yer iyi oynadı ve baskın oynadı Galatasaray. Özellikle ben Yunus Akgün'ü çok beğendim. Yani çok güzel bir oyuncu. Bu sezon adından söz ettirecektir. E, Seferovic de yavaş yavaş adapte olmaya başlıyor. Gene Kerem Aktürkoğlu var. Yeni transferlerden Mertens, Torreira, onlar da ikinci yarıda oyuna girebilir. Seyircisi önünde zaten stat full kapasite dolu olacak. Biletler tükendiğini görmüştüm internette. Dolayısıyla burada Galatasaray e, rakibine baştan sona üstün bir oyunla kendi oyununu kabul ettirmeye çalışacak. Giresun'da ilk maç bence fena oynamadı Adana Demir karşısında ama üç iki yenildi. Savunmada iyi görünmedi. O savunmayla bence bu kadar coşkulu bir Galatasaray taraftarının önünde Galatasaray'a karşı işinin zor olduğunu düşünüyorum. Ev sahibinin burada maç genelinde en azından iki gol atacağını düşünüyorum. Oranı da güzel. bir kırklık bir oranı var.
Bunu ben değerlendirmeye aldım. İkinci maçımda Fransa'dan Paris Montpellier mücadelesi. Paris bu sezonun yeni hocasıyla başladı. Çok da güzel başladı. Önce Süper Kupa'dan Nantes'ı dört sıfır mağlup etti. Ardından geçen hafta da ligde ilk maçında Clermont deplasmanında beş sıfır kazandı. Messi sezonu çok iyi başladı ama burada da ayrı bir parantez Neymar'ı açmak lazım. Sezon öncesinde takımda kalıp kalmayacağı tartışılırken ilk iki maçlık performansı çok iyiydi. Özellikle beş sıfırlık maçta bir gol üç asist oynadı. Neymar gerçekten de müthiş bir performans ortaya koydu. Mbappe iki maçları yoktu. Bu maç o da dönecek takıma. Çok büyük bir ihtimalle aksilik olmazsa ilk on birde çıkması bekleniyor. Dolayısıyla Messi, Neymar, Mbappe bir araya geldiğinde zaten bu sezonki yeni formasyonlarında kendi evlerinde çok etkili bir oyun oynamalarını bekliyorum. Montpellier ligi üç ikilik Troyes galibiyetiyle başladı ama bu maç zor. Özellikle Troyes karşısında yedikleri iki gol büyük handikap bence. Paris baskılı bir oyunda, coşkulu bir oyunda başlar. Oran çok güzel geldiği için paylaştım. Ben ilk yarıdan iki gol bekliyorum bu maçta. İlk yarı bir buçuk üstü tercihim. Paris'in golleri atacağını düşünüyorum zaten. Ee, ve bu iki maçtan kupon oluşturduğumuzda iki virgül on yedilik bir nesine oranı yapıyor ki Avrupa'da üç bantlarında bu oran. Son derece güzel bir oran, güzel bir kupon bence. Akşam bülteninden iki kupon, cumartesi akşamı keyifli bir e, seyirle beraber kuponun tadını çıkartabiliriz diye düşünüyorum. E, gelelim korner maçımıza. Korner maçımızda ilk maçımız İngiltere Premier'de Arsenal Leicester City mücadelesinde. Arsenal özellikle sezon öncesi hazırlık döneminde çok e, sansasyonel skorlar almıştı. Sevilla karşısında olsun, Chelsea karşısında olsun enteresan galibiyetler almıştı. Ligi de iki sıfırlık Crystal Palace galibiyetiyle başladı. O maç genelinde o hazırlık dönemindeki oyununu tam olarak gösterebildiğini söylemek zor. Ama kendi evinde bu maç farklı bir şekilde oynayacaklarını düşünüyorum. Coşkulu bir oyun bekliyorum. Özellikle Gabriel Jesus çok iyi adapte oldu takıma. Bu sezon çok iş yapacak gibi bu takımda. Tabii ki Martinelli, Saka gibi de çizgiye inebilen gole yakın kanat oyuncuları var. Odegaard yine forvet arkasında çıkacak ilk on birde bu maç. Arsenal kendi evinde bir defa tempolu bir oyun oynamaya çalışacak. Leicester'da Brentford'la iki ikilik bir beraberlik aldı. Öne geçtiği maçta avantajını koruyamadı. O maçta da korner olarak değerlendirmiştik o maçı. on bir korner çıkmıştı o maçtan. Burada da Leicester'ın da oyunun belli bölümlerinde Arsenal'ın üstüne gidebileceğini düşünüyorum. Yani kornere katkı vereceğini düşünüyorum. Her ne kadar biraz yoğunluk Arsenal tarafında olsa da oyunun belli periyotlarında Leicester'ın baskısı ve çıkartacağı kornerlerle ben burada dokuz buçuk korner üstünün aşılacağını düşünüyorum. Gollü bir maç da olabilir. Üste de gidebilecek bir maç. Onun da altını çizeyim. Ancak gene de burada korner tercihini kullanmak istedim. Özellikle Arsenal'ın tempolu bir oyun oynamasını bekliyorum bu maçta. İkinci maç İtalya'da Lecce Inter. İtalya'da sezon açılıyor. Geçen sezonun ikincisi Inter. Lecce deplasmanında ligin yeni ekibi Lecce deplasmanında sezona başlıyor. Inter Lukaku'yu geri aldı bu sezon. Ee, bence çok da güzel yaptı. Çok güzel oldu. Martinez'le beraber güzel bir ikili olacaklar. Gene Roma'dan Mkhitaryan'ın da forvet arkasına, orta sahaya Transfer ettiler. O da onlar adına güzel bir transfer diyebilirim. Lecce tabi ligi yeni yükseldi. Onlar da e, hafta geçen hafta kupada Cittadella ile oynadılar ve elendiler Cittadella'ya iki bir kaybettiler. Onlar adına kötü bir skordu ve sezona tam olarak sanki hazır değil gibiler. Inter burada baskılı bir başlangıç yapacaktır diye düşünüyorum açıkçası Lecce karşısında. Burada ilk yarı en çok korneri ben Inter'in kullanacağını düşünüyorum. Lecce'nin en azından ilk yarı geride bekleyip savunma yapacağını, kapanacağını düşünüyorum. Inter'in de bu kilidi açmaya çalışacağını düşünüyorum. Bu kilit ne kadar geç açılırsa bence oraya kadar Inter olabildiğince korner üretecektir. En azından üçe dörde gittiği takdirde ilk yarı korneri e, bu, bu tercihin geleceğini düşünüyorum. İlk yarıda Inter'in daha çok korner kullanacağını düşünüyorum. Bu iki maçı kombinlediğimizde bir seksen dörtlük bir oran yapıyor. Bu da bir korner kuponu için güzel bir oran. Yine bunları da, bu iki maçı da size korner kuponu olarak öneririm. dört maçın tamamını bir kuponda toplamak isterseniz de bu arada dört oran yapıyor. Ufak bir miktarda isterseniz keyiflik onu da tercih edebilirsiniz. E, maçlarımız ve tahminlerimiz bu şekildeydi. Pazar videomuz tekrar gelecek. Bu videoda dediğim gibi e, artı yüz beğeniyi bekliyorum sizlerden. Biz de cumartesi günü WhatsApp korner listemizi ücretsiz Telegram grubumuzda paylaşalım. Oranın içerisinden birçok kupon çıkartabilirsiniz. Kendi kuponlarınızı, oyunlarınızı yapabilirsiniz. Çok keyifli bir liste olacağını düşünüyorum. Geçen özellikle pazar günü o listemiz sadece bir tane maçtan fire verdi. Gayet güzeldi, onu da belirteyim. Ee, anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için, destek olduğunuz için, videolarımıza beğeni bıraktığınız için çok teşekkürler. Yine yorumlarınız için de, hatta güzel yorumlarınız için de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeni sezon başladı, yavaş yavaş ilerliyoruz. Biz de yeni kulvarlara girdik. WhatsApp grubumuz olsun, katıl Telegram olsun, ücretsiz Telegram'da da sürdürüyoruz. Biz de elimizden geleni yapıyoruz ama tabii ki zaman zaman hatalarımız oluyor. Zaman zaman başarısız da oluyoruz. Bunun için sizlerden anlayış bekliyoruz. Tabii ki mükemmel olamıyoruz. Ama inşallah zamanla şu anki durumumuzdan çok daha iyi olacağız ve bütün bu grup formatlarımız oturduğunda bence çok daha güzel yerlere geleceğiz. O yüzden bizler için böyle zamanlarda destekleriniz önemli. Olanlara çok teşekkür ediyorum. Olmayanların da canı sağ olsun. İnşallah bundan sonra olurlar. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Tekrar pazar videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.